Almanya'da daha önceleri yüzde yüz katkısız meyve suyu olarak satılan Granini portakal sularında vatandaşın hoşuna gitmeyecek bir gelişme yaşandı. Şirketin yüzde yüz saf katkısız meyve sularının değiştirdiği yüzde ellisinin şekerli su olduğu ortaya çıktı. Ancak paketlerde anlaşılabilir değişiklikse yapılmadığı belirtiliyor.
Eskiden yüzde yüz doğal meyve suyu olan eski ürünle yüzde elli şekerli yeni ürünün de ambalajı aynı. Ancak çok yakından bakıldığında yüzde yüz meyve suyu yazısı artık yer almıyor. Tüketici danışma merkezleri bu ambalajın eski ambalaja alışan tüketicileri yanılttığını ifade ediyor. Granini yetkilileri ise yüzde elli şekerli su ilavesinin fiyatları sabit tutmak için gerekli olduğunu ileri sürüyor. Ancak Granini'nin yüzde yüz meyve sulu portakal suları iki bin yirmi üç yılı başında ortalama bir euro yetmiş dokuz sente satılırken, şimdi yüzde elli şekerli su katılan meyve suyu iki euro yirmi dokuz sente satılıyor.